İyi pazarlar. Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Eğitimde öne çıkanları tartışmaya devam ediyoruz. Bugün gözde alanlardan biri mühendislik eğitimini konuşacağız. Evet, baktığımızda şu son yaşadığımız süreçte de mühendisliğin kesişmediği alan yok. Bunu bir kez daha kavramış olduk. Mühendislik ve tıp, mühendislik ve eğitim ve hatta mühendislik ve hukuk. Söylediğimiz gibi eşleşmediği, kesişmediği alan neredeyse yok gibi. İstihdam oranlarına baktığımızda da her daim zaten mühendisliğin ilk üçte yer aldığını görüyoruz. TÜİK 2019 verilerine göre mühendislik %79'la en fazla istihdam alanı sağlayan alanlarda veterinerlikten sonra ikinci sırada yer alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi mühendislik deyince temel mühendislik dallarından doğan bir takım mühendislikleri son yıllarda biz hep ekrana taşıyorduk. Mesela elektronikten bilgisayar mühendisliği doğmuştu. Baktığımız zaman gıda mühendisliği kimyadan doğdu. Şimdi artık üçüncü nesil mühendislik alanlarından bahsediyoruz. Biyomühendislik gibi, nanoteknoloji mühendisliği gibi tüm bunları konuşacağız konuğumuzla. Yolun Başındayken başladı. Hepiniz hoş geldiniz.
Yolun başındayken ihtiyacın olan ne? İyi bir plan mı? Güçlü bir tutku mu? Parlak bir hedef mi? Yoksa sadece hayal kurmak mı? Yolunu kendin seçmelisin. Uzun bir yolculuk seni bekliyor. Önünde sayısız seçenek var. Seçeneklerini tercihe dönüştürmek için işini şansa bırakma.
Yeditepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Arif Ergin bizimle birlikte. Hoş geldiniz Arif Hoca.
Merhabalar Görkem Hanım.
Şimdi gerçekten bu yılın aslında en gözde alanlarından biriydi mühendislik. Şu yaşadığımız, son yaşadığımız süreçte Covid-19'la birlikte de iyice anladık. Aslında bizim hayatımızı kolaylaştıran her ürünün bir mühendislik ürünü olduğunu görmüş olduk.
Evet.
Dolayısıyla ben merak ediyorum bu seçimlere nasıl yansıyacak? Zaten mühendislik gözde alanlardan da ama mühendislik dallarında ayrışıp bazı alanlar öne çıkar mı?
Mutlaka girişte de söylediğiniz gibi mühendislik böyle çağlara sari olarak birinci, ikinci hatta şu anda üçüncü neslini yaşayan bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Bu Covid salgını evet gerçekten çok üzücü vakalara sebep oldu. Ama bir taraftan da dediğiniz gibi gördük ki hepimiz evden çalışırken mutlaka bir mühendislik ürünüyle haşır neşir olduk.
Hı hı.
Tedavi, teşhis kısımlarında mutlaka mühendislikle alakalı şeyler oldu. İnsanların ben biraz daha mühendisliğin ne olduğunu dokunabildikleri bir yere çektiğini düşünüyorum içinde bulunduğumuz konjektürün.
Hı. Hı hı.
İnşallah tercih döneminde de daha bilinçli tercihler yapan gençlerimiz olacak bu yüzden.
Bu ne güzel. Şimdi daha bilinçli tercihler dediniz. Şimdi mühendislik deyince bundan önceki yıllar aslında son 5 yıldır bu görüş biraz değişti ama hep böyle işte ciddi, analitik düşünen, işte matematiği başarılı değil mi?
Evet.
Daha işte matematik, fen bilimlerine ilgi duyan öğrencilerin tercih ettiği. Şimdi bakıyoruz Sosyal bilimlere ilgi duyan, iletişim becerisi kuvvetli arkadaşlarımız da mühendislik alanlarına gidiyor.
Evet.
Bunun doğrusu ne? Nasıl bakmalıyız biz buna?
Bunun doğrusunun, yani bir şeyin doğrusu olduğunu düşünmüyorum bu konuda. Herkesin çünkü kendi üstüne giydiği kıyafet gibi bir şey bu. Herkesin kendisiyle özdeşleşen bir şey. Şöyle yaklaşmak istiyorum. Evet, matematik fen ağırlıklı vesaire ama mühendislik de illaki sonuçta bir meslek sahibi, bir meslek erbabı ürettiği zaman mutlaka analitik düşünen, hesap kitap bilen, adı mühendis, hendeseden geliyor, hesap etmekten geliyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Bunları yapabilen ama öbür taraftan da duygusal zekaya sahip olan, konjektürü insan odaklılığı kaybetmeyen, karşısındakiyle iyi diyalog kuran insanlara ihtiyacımız var.
Hı.
O yüzden baktığınızda illa matematik düşünce yapısındayım, fiziği çok seviyorumun ötesinde bir grup öğrencimiz de var ki biz de vaktiyle öyleydik. Acaba hangi mesleği tercih ediyorum diye hala bocalıyorsa ben mühendisliği mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü girişte dediniz, yani bu işin e-ticaret diyoruz mesela, ticaret ve işletmeye girdiğinizde bugün onunla bir mühendislik araç gereç yapısıyla icra ettiğimiz bir noktadayız.
Hı.
Hukuk, pazartesi günü bilişim hukuku dersim vardı. Bir hacker girip de bir suç işlediği zaman hakim ve savcıların, avukatlarımızın bunun nasıl bir teknik altyapıyla gerçekleştiğini bilmesi gereken bir devirdeyiz.
Hı hı.
Doktor olduğunuz MR cihazı, tomografi cihazı, ventilatör cihazı, bu gibi cihazlarla ilgili neler yapabilirsiniz bilmeniz lazım. İhtiyacınız nedir? Bir mühendise tarif edip oradan bir sonuca gitmeniz lazım. İlaç,
Yani sağlık bilimleriyle de çok iç içe görüldüğü üzere.
hayatta şu anda bir mühendisin üretmediği bir şeyle yaşamıyoruz.
Hı hı.
Yani mühendislik nerede doğdu derseniz ilk insan barınma ihtiyacına sahip olduğu günden itibaren inşaat mühendisliğinin içerisinde.
Evet.
İlk aleti kullandığı gün o birinci nesil mühendislik dediğimiz makine mühendisliğinin içerisinde.
Evet.
Elektriksel bir şey de elektrik ama dediğiniz gibi bugün onun ötesinde kimya mühendisinden doğmuş bir gıda mühendisliğine baktığınızda işin diyetetik bölümünden gastronomi ve mutfak sanatlarına kadar giden bir yelpazede arka tarafta bir gıda mühendisliğini görmemiz mümkün oluyor.
O zaman hani iletişim becerisi dedik. Yani fark yaratması için farklı mühendisler, yetkin alanında yetkin mühendisler yetiştirmek için bizim duygusal zekayı da önemsememiz gerekiyor.
Evet. Mutlaka.
Hani mühendislikte pek eşleşmeyen şeydir duygusal zeka. Daha çok sosyal bilimlerde konuşuruz ama ne kadar da önemli olduğunu aslında siz işaret ediyorsunuz.
Evet.
Biraz sayalım mı? Meraklı, karmaşık problemler çözmeye eğilimli, sorgulayan, araştırmacı.
Evet. Ama karşısındakini anlayan, doğru soru sormayı becerebilen,
Hı hı. Çünkü ihtiyacı anlayacak ki ona göre bir ürün üretsin.
ona göre bir şey yapacak.
Hı hı.
Yani bir film karesi aklınıza ben getireyim. Bilgisayar mühendisiyle kimse sosyalleşmez çünkü o konuştuğu zaman mutlaka sağa solu kırarak dökerek konuşur.
Tamam.
Artık bilgisayar mühendisi bu değil. Yani ne bileyim bir hayvancılık sektöründe hayvanlarının takibini yapmak isteyen bir çiftçiyle de konuşacak olan bir bilgisayar mühendisi lazım bize.
Hı hı.
Veyahut da dediğim gibi bir Doktorla oturduğu zaman bana şunları ölçebilecek, böyle sonuçlar üretebilecek, dozaj belirleyebilecek bir şey yapar mısın sorusuna da cevap verecek bir bilgisayar mühendisi lazım. Eğer karşısındakiyle bu teması, irtibatı sağlayamıyorsa,
Ya tarım sektörüne girdi, çiftçinin derdini de anlayacak.
evet,
Yani o yüzden de empati kurabilecek.
mutlaka karşısındakiyle.
Evet, bunlar önemli. Peki biz gerçekten bütün bu çağın gerekliliklerini yakalayacak donanımda yetiştirebiliyor muyuz? Yetiştirmek için ne yapacağız biz? Yani müfredatımızı ya da uygulama alanlarımızı mı çeşitleyeceğiz?
Benim gördüğüm şey şu, mümkün olduğunca neticede üniversite dediğiniz yer meslek sahibi olunan bir yer. O mesleğin sahadaki gerçeklerini öğrenciye ne kadar yaşatabiliyorsanız veyahut da o gerçeklerle ne kadar bir arada bulunmuş olan bir öğretim üyesi kitlesini öğrenciyle buluşturabiliyorsanız o miktarda da çıkan meslek erbabının gerçekçi olmasını sağlıyorsunuz dediğimiz noktadayız.
Hı hı hı.
O yüzden yani ben biraz pandemi dönemine çok girmek istemiyorum ama pandemi döneminde şu anda aldığımız tepkilerden hem öğretim üyelerimiz hem öğrencilerimiz ya biz yüz yüze gelmeyi, laboratuvarda bir şeylerle uğraşmayı, mesleğimizle ilgili bir etkileşim içerisinde olmayı özledik noktasında geri beslemeler alıyoruz.
Çok özlediler, değil mi? Hı hı. Evet.
İnşallah bu dönemi en kısa sürede atlatıp bu meslek erbaplığı konusunda dokunabileceğimiz şeyler yaparız.
İnşallah. Farklı senaryolara hazır eğitim kurumları ama yine de tabii gönül istiyor ki kampüste herkes bir araya gelsin.
Evet.
Bu çok önemli.
Evet.
Şimdi uzaktan eğitim süreci mühendislikte nasıl gitti? Hep uygulama deriz biz. Olmazsa olmazdır, o laboratuvarın içinde olacak. Bir de diyorsunuz ki işte sağlık bilimleriyle eşleşiyor.
Evet.
Bütün hepsi uygulama gerektiren şeyler. Zor oldu mu uzaktan eğitim süreci?
Çok hızlı intibak edebildik. O güzel bir haberdi. Zaten yani normal pandemi öncesi dönemde de öğrencilere ödevlerin verildiği, yoklamaların aldığı bir elektronik sisteminiz varsa sizin için pandemiye geçiş sadece yüz yüze sınıfta yaptığınız işleri oraya aktarabilme, laboratuvar eksiğini nasıl kapatabilirim konusundaki problemleri çözmekle geçti.
Hı hı.
Oldukça hızlı intikal ettik. Yani dekanlığım altında 300'e yakın kendi verdiğimiz tüm hizmet aldıklarımızla birlikte 400'e yakın ders var.
Hı hı.
Bu derslerin hiçbirisine ben şu güne kadar büyük bir aksaklık gördüğümü düşünmüyorum.
Hı hı.
Gelecek dönemde de şimdiden hazırlıklarımızı yaptık. Gerçekten dokunarak yapılması gereken işleri kampüste sosyal mesafeleri nasıl ayarlayarak gerçekleştireceğiz? Sınavlar mesela büyük bir problem oldu.
Evet.
Sadece bizde değil, yurt çapında problem oldu.
Evet.
Neden? Çünkü teknoloji bir taraftan bizim sınav yapmamıza imkan verirken öbür taraftan da öğrencilerin başka kanallardan bu sınavlara cevap bulmasında kolaylaştırıcı bir unsura sahip.
Hı. Tabii. O denetimi ve kontrolü yapma kısmı devreye girdi.
Zor, fakat buna adapte olmak da mümkün. Mesela Fakültemizde ben de dahil olmak üzere kişiye özel soru hazırlama metodolojileri geliştirdik. Bir dersimi 121 kişi alıyordu. Bir sınav içerisinde 121 değişik parametreli problemler sorup her öğrenciye özel cevaplar üretilebilecek bir teknoloji yaşama imkanımız oldu.
<laughs> Söz konusu mühendislik fakültesi olunca hemen buna da <laughs> bir çözüm bulundu.
<laughs> Bir adaptasyon oldu.
Adaptasyon önemli.
Deneylerde de aynı şekilde tabii ki %100 performans demek çok doğru olmaz. Ama en azından bir deneyi ya simülasyon ortamında ya da gerçekten kayıtları alınmış bir deney sonucunu alıp onu nasıl raporlaştırırsın, buradan ne gibi nitelikler çıkartabilirsin konusunda çocuklara mümkün olduğunca zorlayıcı ödevler vererek bunu da olanağını yaşadık.
Şimdi zorlayıcı demişken ben böyle seviyorum. Aradan o zorlayıcıyı aldım. Şimdi beni <laughs> izleyen bir aday düşünüyor. Diyor ki şu an bizi izlerken zorlayıcı mıdır acaba ya mühendislik? Şimdi siz dediniz ki evet matematiği severler genelde ama matematikte çok iyi değilim.
Hı hı.
Ama mühendislik seçsem başarısız mı olurum demek bu. Yani mühendislik meslek olarak baktığımda güzel geliyor.
Evet.
Ben bunu yapabilirim gibi geliyor ama matematikte çok da iyi değilim. Yani kendimi kandırmayayım diyor aday.
Şimdi bu çok güzel bir soru. Çok teşekkür ederim.
Güzel bir soru mu?
<laughs> Çünkü ben demin dedim ki illaki belirli bir grup insana değil, her ne yapacağım diye karar vermeyen insanları da ben mühendisliğe davet ediyorum.
Sorarken tam emin <laughs> olamadım acaba. Tamam. Kararsızlara da.
Çünkü kendisine mutlaka mühendisin uzanacağı bir dal, bir alan bulacak. Yazarlık bile bulabilir bunun içerisinde. Peki o zaman matematik engelini ben nasıl aşacağım?
Tamam.
Bence zaten bir üniversite programının başarısı sadece bana belirli eşiği geçmişler gelsin demek de olmuyor. Bana kim gelirse gelsin ben onu kademelendirme içerisinde belirli bir yetkinliğe kazandıracağım diyen yerler doğru işi yapıyor demektir.
Hı hı. Hı.
O yüzden baktığınızda birinci sınıfta alacağı matematik evet elzem ama temelleri yükseltecek bir yapıda olması lazım. Kendisi bir bariyer olmaması lazım. Onun üstünde meslek grubuna dahil olduğu zaman da bunu tekrar işleyerek veyahut da bir üst seviyeye gitmek isteyene bir olanak sağlayarak uzmanlaşmasını sağlayacağı bir yapıya kavuşması lazım.
Şimdi Yeditepe Üniversitesi'nde de çok fazla mühendislik fakültesi var. Baktığımızda bilgisayar, biyomedikal, elektrik, elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği, genetik ve biyomühendislik son yıllarda yine gözde.
Evet.
Gıda mühendisliği ki ben bu sene çok artacağını düşünüyorum bütün bu yaşananlardan sonra.
Mutlaka.
İnşaat, nanoteknoloji, malzeme bilimi ve nanoteknoloji, kimya mühendisliği, makine mühendisliği. Şimdi şu soruyu çok sevmeden soracağım ama yine de çünkü arkadaşlar sormamı bekliyor. Ben hep diyorum ki işte geleceğin meslekleri falan bunlara bakmayın. Önce kendi donanımınıza bakın. Yapabilecek misiniz?
Neyi seviyorsun ona bak.
Neyi seviyorsunuz? Bir de üniversiteden mezun olana kadar kendini nasıl donattığın kısmı önemli. O meslek çünkü yarın var olmayabilir. Sen o adaptasyonu sağlayabilecek donanımda mezun ol.
Evet.
Katılıyor musunuz buna?
Çok katılıyorum.
Hı hı.
Yine bir örnekle açıklamak istiyorum.
Ben bir işveren olsam, bir kişiyi istihdam etsem, ayda atıyorum 5.000 lira maaş verecek olsam senede 60 bin liralık bir yatırım yapacağım bir kişiye.
Evet. Evet.
Kitaplarda çözümünü bulabildiğim soruları çözmek için ben bu yatırımı yapmam. Kime yatırım yaparım?
Hı.
Donanımı yeni problemlere adapte olmaya elverişli birisini alırım ki kitaplarda bulamayacağım çözümleri bana o elindeki donanım ve kazandığı karakterle sonuca götürebilecek işleri yapabilsin.
Çok güzel. Hı hı.
Bu da işte dediğim gibi yani oturup da kitap hatmetmekle 3-5 tane problemi ezbere çözmekle olacak bir şey değil.
Olmuyor. Hı hı.
O yüzden mesela mühendislikte bizim staj zorunluluğumuz tamam var ama onun ötesinde bitirme projesi de yaptırıyoruz öğrencilere.
Hı hı.
Ve bu Covid döneminde mesela projelerde hem hocalar hem öğrenciler çok memnun oldu. Çünkü sık sık gece gündüz hafta sonu demeden bir araya gelip problemlere nasıl yaklaşacaklarını
Online ortamda bir araya geldiniz ve bu problemlere çözüm aradınız.
bunlar ortaya çıktı. Ve hatta şunu da öğretmek durumunda kaldık. Bir kısım hocamız zaten yapıyordu ama şimdi tamamen yayıldı. Ben öğrenciyim, projemi yaptım.
Tamam.
Artık bunu ya problem kısmını sergilemem lazım hocaya ki doğru bir düzeltme alayım oradan.
Tamam.
Veyahut da yaptığım işi iyi görselleştirmem lazım.
Hı hı.
O zaman bunu nasıl videoyu mu çekeceğim, bir makaleyle mi anlatacağım, bir formülle mi izah edeceğim? Bunu dahi düşünen, yani problemi çözmekle kalmayıp bunu doğru bir konumlandırmaya, pozisyonlamaya kavuşturacak da insan yeteneğini kazandıracak bir hali Covid sayesinde bayağı iyi kavradığımızı düşünüyorum.
Büyük de bir deneyim elde edildi bu süreçte.
Kesinlikle.
Şimdi peki biraz önceki sorumu aslında şöyle devam edecektim. Diyorlar ya geleceğin meslekleri yok geleceğin donanımı. Ama yine de soracağım ben çünkü merak ediyor arkadaşlar. Diyorlar ki son yıllarda gerçekten ihtiyaç olunduğuna inandığınız mühendislik alanları hangisidir? Kararsızım, mühendislik okuyacağım ama duymak istiyorum.
Evet.
Hangi alanlar daha öne çıkacak ve istihdam olarak da daha çok ihtiyaç var?
Her alanda istihdam ihtiyacı hiçbir zaman için bitmiyor.
Hı hı.
<laughs> Yani dediğim gibi ilk insan ev ihtiyacıyla inşaat mühendisliğine adımını attı ama bugün hala barınma ihtiyacımız form olarak, mimari olarak, ihtiyaç olarak değişiyor. Ama hala o meslek grubu var.
Evet.
Yine de gelecekte hangi meslekler olacak endişesini ben de anlıyorum.
Hı.
Öğrencilerimizi buna hazırlamaya çalışıyoruz. Üçüncü nesil dediğimiz meslek gruplarından örnek vereyim. Sizin örneğinizle başlayayım. Elektronik, oradan bir doğan bilgisayar var. Peki bilgisayarın ötesinde ne var dediğinizde yapay zeka kavramı, nörobilime hizmet edebilecek şeyler, insan davranışını analiz edebilecek veyahut da ona sağlık olsun, yaptığı işte olsun robotik olarak destek verebilecek unsurların geldiği bir dönemi yaşıyoruz.
Hı.
Yani yapay zeka, robotik konuları oldukça gündeme giriyor.
Hı hı.
Makine mühendisliği desek, makine mühendisliğinde Yeditepe'de mühendisliği biz biraz değişik konumlandırmak istiyoruz. Çünkü çok fazla mühendislik alanı var, çok fazla üniversitemiz ve fakültemiz var. Yeditepe'nin farkı nedir dediğinizde şu: sağlık bilimlerine hizmet edebilecek bir yapılanmaya doğru gitmek.
Sağlık bilimlerini önemseyip önceliklendiriyorsunuz aslında.
Evet, bunu da illa tıp diye anlamayın. Mesela gıdadan bahsettiniz.
Evet.
Diyetetik bölümü bir sağlık bilimidir ve ona hizmet etmemiz lazım. Aynı şekilde ilaç sektörü mesela, ilaç karakterizasyonu veyahut da genetik ve biyoteknoloji konularında bu sağlık ve ilaç sektörüne hizmet edebilecek bir şeyleri de mühendislik olarak incelememiz lazım.
Hı hı.
Onun gibi mesela makine mühendisliği sağlık sektöründe nasıl yer alır derseniz, 3 boyutlu printerlarla kişiye özel, onun karakteristiğine özel protez üretmek konusunda çalışma yapan bir makine mühendisliği bence şu anda bizim bünyemizde mevcut.
Hı hı.
Baktığınız zaman çıkan makalelerde efendim omurganın hangi omurları kişiye özellikle hangi parametrelerle üretilebilir dediğimiz noktaları çalışabilecek bir altyapıyı hedefliyoruz.
Şu an bizi izleyen adaylar bunları çok iyi anlayıp heyecanlanıyorsa bu bölüm onlara göre değil mi? Bu alan onlara göre.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi son saniyelerde şunu da söyleyelim. Üniversiteler kapılarını açtı. Hem online ortamda değil mi hem de fiziki olarak tercih günlerinde destek vereceksiniz öğrencilere.
Evet.
Bu ayrımları hangi fakülte bu mu şu mu onları zaten yanıtlayacaksınız.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için Arif Hocam.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Hem online'da hem de yüz yüze olarak gerekli sağlık tedbirleri tabii ki alınmış bir şekilde.
Hı hı.
Herkese yardımcı olmaya çalışacağız.
Yeditepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Arif Ergin bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.